Herkese merhaba. Bugün çiçek ekmek yapıyoruz. 6,5 su bardağı unumu karıştırma kabıma aldım. Üzerine bir paket instant maya ve 2,5 su bardağı suyumu ilave edip karıştırıyorum. Üzerine bir silme yemek kaşığı tuz, yarım kahve fincanı su ilave edip yoğurmaya devam ediyoruz. Üzerini streç filmle kapatıyoruz. Hamurumuzu 30 dakika mayalandırıyoruz. Hamurumuz mayalandı. Havasının çıkması için biraz daha yoğuruyoruz. Tekrardan üzerini streç filmle kapatıyoruz. Yine yarım saat mayalandırıyoruz. İkinci defa mayalandırdığımız hamurumuzu tezgahımızın üzerine alıyoruz. Tarifi Sanal Fırın isimli bir YouTube kanalından aldım. Çok güzel tarifleri var. Çok hoşuma gitti. Ben denemek istedim. Verdiğim ölçülerden 2 tane papatya ekmek çıkaracağım. Parçalara bölüyorum. 7 7 14 tane beze yapacağım. Unlu kısmımı silip yağ süreceğim. Çok hafif bir şekilde tezgahımızı yağlıyoruz. Hazırladığımız parçalarımızı yağ sürdüğümüz kısımda yuvarlıyoruz.
Tekrardan biraz yağlıyorum. Çok fazla olmaması gerekiyor. Hafif böyle hamurumun yapışmamasını sağlayacak şekilde çok az sürüyorum. Hamurlarımızı isterseniz sade, isterseniz susam, çörek otu kullanarak da hazırlayıp kalıbınıza yerleştirebilirsiniz. Ben haşhaş tohumu kullanacağım. Bir taraflarını şu şekilde batırıp tabanına yağlı kağıt serdim. Kelepçeli kalıbıma yerleştiriyorum. Daha rahat şekil vermek amaçlı ben kelepçeli kalıp kullandım. Siz isterseniz fırın tepsisine yağlı kağıt serip de bu şekli verebilirsiniz. Birincisini hazırladım, ikincisini de hazırlıyorum. Üzerlerini temiz bir bezle örtüp yarım saat mayalanması için bekletiyorum. Ekmeklerimiz mayalandıktan sonra üzerine su sıkıyoruz. Ekmeklerimizi önden ısıttığımız 200 derecelik fırında tabanlarını ısıya dayanıklı kapla su koyup o şekilde pişiriyoruz. Fırınımın kapağını kapatıp ekmeklerimi pişirmeye başlıyorum. Diğer ekmeğimi de aynı bu şekilde pişirip hazırlıyorum. Ekmeğimiz çok güzel pişti. Tarifi aldım. Sanal fırına çok teşekkürler. Onun da sizin de şimdiden ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.